Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir matematik sorusu çözeceğiz. Ee, sorumuz şu şekilde. Pozitif bölenlerin çarpımı kendisinin kübü olan kaç tane sayı vardır diye, iki basamaklı sayı vardır diye sormuş. Biz şimdi şu şekilde düşüneceğiz. Sayımız iki basamaklı. Ee, sayımıza A sayısı diyelim. Buna pozitif bölenlerini ayırdığımızda bir A, bunların çarpımı A'dır. Pe- peki bir tane daha yazalım. A çarpı B de A olsun. Sonra C çarpı D de A olsun. Şimdi buraya kadar geldim. Neden? Şimdi e, eğer bunları alt alta çarptığımızda pozitif bölenlerin çarpımını bulmuş oluruz. Şurada çarptığımızda burası da A küpe eşit olur. Yani ikisi de A küpe eşit olur. Buradan şunu öğrenmiş oluyoruz. E, pozitif, e, A, pozitif bölenlerin sayısı altı ise eğer A sayımızın, bize buradan pozitif bölenlerin çarpımı A kareye eşit olur. Peki şöyle yaparsak e, A eşittir. Pozitif bölenleri nasıl buluyorduk? Asal çarpanlarını ayırıyorduk. Asal çarpanlarını ayırım, ayırdığımızda x üzeri n çarpı y üzeri m çarpı z üzeri k ya da böyle gider işte. Bu e, asal sayı, asal çarpanların üzerindeki üslerin bir fazlasıyla çarpıyorduk hepsini. Mesela n artı bir çarpı y, m artı bir çarpı k artı bir. E, şimdi en az bunların e, n, m, k'nın en az alabileceği birdir. Hepsine en az biri verirsek bir iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz alabilir. sekiz olabilir. Yani asal çarpan asal çarpanların e, üç tane ise eğer, bu bizim istemediğimiz durum, en az sekiz oluyor. Yani alabileceği e, asal farklı asal çarpanların sayısı ikiymiş. Yani birinci durumumuz bu olsun. İkinci durumumuzda x üzeri n, yani bir tane asal çarpan olsun. Bir tane farklı asal çarpan olsun. İkinci durumumuz da bu olsun. Şimdi bu ikinci durumumuz kolay. İlk başta şu ikinci durumumuzu gözden çıkaralım. A eşittir iki üzeri beş olursa bir fazlası altıdır. altı tane e, çarpanı vardır bu sayımızın. altı tane böleni vardır. Bu pozitif pozitif bölenleri altı tane olan bir tane vardır. O da iki üzeri beştir. Buradan bir tane sayımızı bulmuş olduk. Peki üç üzeri beş olabilir mi? üç üzeri beş iki yüz, iki yüz kırk üç yapar. iki yüz kırk üç de iki basamaklı olmadığı için alamayız. Buradan bir tane sayımız geldi. Şimdi e, ikinci durumumuza gelelim. İkinci durumumuzda x üzeri n çarpı y üzeri m. Şuraya gelelim onun içinde. A eşittir x üzeri n çarpı y üzeri m yazalım buraya da. Şimdi x'imize e, kaç verebiliriz? Eğer x'imize iki verirsek, bir de n'ye de iki verirsek iki üzeri ikiden burası dört yapar. Şimdi e, y üzeri bir olması lazım. Çünkü bunun bir fazlası üç, bunun da bir fazla, bir fazlası iki olur ve pozitif bölenlerin sayısı altı olmuş olur. Yani e, m'ye bir verdik ve y'ye asal verdik. Şimdi burasının iki basamaklı olması lazım. Yani y'ye verebileceğimiz asal çarpanları bakalım. üç verebilir miyiz? Verebiliriz. dört vere, beş verebilir miyiz? Verebiliriz. Kaça kadar verebiliriz? En fazla yirmi beşe kadar verebiliriz. yirmi beşten küçük en büyük asal sayı da yirmi üçtür. Yani üçten yirmi üçe kadar olan asal sayılara bakacağız. Kaç tane var? üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. Buradan sekiz tane farklı değer geliyor. sekiz tane farklı değer geldi. Eğer x'imize iki verseydik buradan y kare olmak zorundaydı. Y'mizin asal olduğunu ve y karelere bakalım. iki verdiğimizde y kare en fazla elli olabilir. elliye kadar olan ve bir asal sayının karesi olması lazım. Bakalım üçün karesi sağlıyor mu? Sağlıyor. Daha sonra beşin karesi yirmi beş de sağlıyor. Sonra yedinin karesi kırk dokuz da sağlıyor. Yani buradan da üç farklı değer gelmiş oldu. ikiyi yaptık, dördü yaptık. Şimdi sırada üçe gelelim. Y kare olacak yine aynı şekilde. Daha demin açıkladığım sebepten dolayı. Ee, buradan y karemizin alabileceği değerler. dört olabilir mi? Olabilir. Fakat şurada dört çarpı üçü yaptığımız için gerek yok almamız artık. Bir daha alamayız. O yüzden kaçtan başlayacağız? beşin, beşin, beşin karesi yirmi beşten başlayacağız. E, yedinin karesi olabilir mi? Olamaz. O yüzden buradan da bir tane farklı değer gelmiş olacak. Şimdi x'imize x'imize üçün karesi olan dokuzu verdiğimizde buradan y'miz kaç olabilir? iki olabilir mi? Olabilir. Fakat zaten üçün karesi çarpı ikiyi burada aldığımız için, şurada aldığımız için, hatta göstereyim, şurada aldık. Şurada aldık zaten bir kez daha. Bir kez daha almamıza gerek yok. O yüzden üçün karesi dokuz çarpı e, üçten farklı olacak beş. beş alabilir. yedi alabilir. Kaça kadar gidebilir? E, dokuz çarpı on bire kadar gidebilir. on bire kadar. on bire kadar olan beşten ve on bir arasında kaç tane asal var? beş, yedi ve on bir. üç tane asal var zaten burada. üç tane değerimiz de buradan geldi. Daha sonra bakalım başka var mı? Başka da olamaz zaten. Buradan üç tane geldi. Buradan bir tane geldi. Ya da bakalım. Buradan üç. üç, bir, dört. üç daha dokuz. dokuz, sekiz, on yedi. Pardon, üç, üç, altı, yedi, sekiz daha on beş. Buradan da bir tane sayımız gelmişti. Toplam on altı tane sayımız bu ilk başta söylediğimiz özelliği sağlıyor. Sorumuz bu şekildeydi. Sorumuz böyle böyleydi. Daha fazla böyle bir soru çözümleri için kanalıma kanalımı takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.